Belediye Başkanımız Sayın Levent Koç, İlçe Başkanımız Sayın Kasım Koç, Dernek Başkanımız Sayın Süslü, sevgili Haymanalılar, Haymana'yı seven, ziyaret eden Ankaralılar, biraz önce tanıştığım Beypazarı'ndan gelen Sayın Gaziler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu keyifli günü bize yaşattıkları için Levent Başkan'a ve Balıkçılar Dernek Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Haymana'nın Kurtuluş Savaşı'ndaki rolünü biliyorduk. Haymana'nın termallerini biliyorduk ama Haymana'nın bize Ankara'da taze balık sağlayan ilçe olduğunu bilmiyorduk. Yeni bir şey öğrendik. Bundan dolayı da ayrıca keyif aldık, gurur duyduk. Levent Başkan Haymana'yı değiştirme iddiasıyla yola çıkmıştı. Bu meydan bu haliyle değildi ama bu meydanda bir miting yapmıştık. Meydanda miting yaptığımızda Mansur Başkan demişti ki, Haymana'ya hizmet edebilmek için benim koluma girecek bir başkan seçin. Levent Başkan'ı seçin. Hatta bana oy verip eğer Levent Başkan'a oy vermemeyi düşünen varsa aranızda ondan da rica ediyorum. Bana oy vermesin, Levent Başkan'a versin. Levent Başkan Haymana için çok önemli demişti. Gerçekten Levent Başkan daha iki yıl olmadan Haymana'nın renklerini değiştirdi. Haymana'ya yeni renkler kattı. Biz Levent Başkan'la gurur duyuyoruz. Haymana Ankara'nın yükselen yıldızı olmak yolunda çok önemli adımlar attı. İnanıyorum birkaç sene sonra Haymana binlerce insanın büyük bir keyifle geldiği, gezdiği, hafta sonlarını geçirdiği bir merkez olacak. Haymana daha da renklenecek. Birkaç cümleyi kuşkusuz Mansur Başkan'la ilgili söylemek istiyorum. Mansur Başkan belediyeciliğiyle Türkiye'ye marka olmuş bir başkan ama bir başka özelliği var, onun da altını çizmek lazım. Ankara'nın merkezi kadar Ankara'nın çevresini de önemseyen bir başkan. Haymana'yı, Beypazarı, Güdül'ü, Bağla'yı, Nallıhan'ı, Gölbaşı'nı, Beypazarı'nı önemseyen bir başkan. Çok büyük emekleri var, çok büyük katkılar sunuyor. Mansur Başkan'a da buradan tüm Haymanalılar ve tüm Ankaralılar adına teşekkür etmek istiyorum. Bizim yüz akımız bir başkan. Açılışlarda çok fazla siyaset yapmıyoruz ama iki konuyu söyleyip sözümü bitireceğim. Bir tanesi Mansur Başkan'a çamur atmaya çalışanlara. Mansur Başkan'a çamur yapışmaz, kendi elleri kirlenir. Zaten kirli elleri. Onlara tavsiyem gidip bir an önce yıkansınlar. Hatta Haymana'nın kaplıcalarına gelsinler. Zor arınırlar ama bekliyoruz Haymana kaplıcalarına. Sarayda arınılmaz ama Haymana kaplıcaları belki ruhlarını da arındırır. Bekliyoruz Haymana'ya.
Bir hafta yetmeyebilir, daha uzun kalsınlar. Evet. Ve son bir cümle. Türkiye malum Kürt sorunu ya da barış gündemli bir süreç yaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Kürt sorunun adını çekinmeden her dönemde Kürt sorunu olarak tarif eden bir parti. Cumhuriyet'in kurucu partisi, kurucu lideri, hepimizin önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem yurtta hem dünyada barış felsefesinin de savunucusu. Dolayısıyla nerede bir barış arayışı varsa, nerede bir huzur, refah arayışı varsa Cumhuriyet Halk Partisi elini taşın altına sokmaktan çekinmez. Asıl mesele, asıl mesele parlamentoda sabahtan akşama ayçiçeği gibi değişen partilerde. Bir gün önce urgan atıp bir gün sonra İmralı'ya gitmeye karar veren, belki iki gün sonra da tekrar elinde bir urganla sahnelere çıkma potansiyeli olan siyasi partilerde Cumhuriyet Halk Partisi istikrarlı bir şekilde Kürt sorunun çözümünden, Kürt sorununun barışçıl yöntemlerle çözümünden, parlamento çatısı altında çözümünden yana bu konuda destek olmaya, katkıda bulunmaya da hiçbir zaman ara vermeyecek. Bu sorunun çözümü için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu duygularla Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de size selam ve sevgilerini iletip hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Renkli, daha çok turist çeken marka bir Haymana'da önümüzdeki günlerde yeniden yeniden buluşmak üzere. Sevgiler, saygılar.